Abdeste ait önceki alimlerden zamanımıza kadar gelmiş dualar vardır. Her abdest uzvu yıkanırken onunla ilgili uygun bir dua okunur. Bunlar okunmasa da yine abdest tamam olur. Fakat okunmaları iyidir. Şöyle ki: bir. Abdest alacak kimse abdeste başlarken Euzu ve Besmele çektikten sonra Yüce Allah'a hamdolsun ki suyu temizleyici ve İslam'ı nur yapmıştır der. iki. Ağzına su alırken Allah'ım peygamberinin Kevser havuzundan bana öyle bir kase içir ki ondan sonra asla susamayayım der. üç. Burnuna su verirken Allah'ım beni nimetlerinin ve cennetlerinin güzel kokularından mahrum etme der. dört. Yüzünü yıkarken Allah'ım bazı yüzlerin aklanacağı ve bazı yüzlerin kararacağı günde benim yüzümü ak yap der. beş. Sağ kolunu yıkarken Allah'ım kitabımı sağ elime ver ve benim hesabımı kolay yap der. altı. Sol kolunu yıkarken Allah'ım kitabımı soldan ve arka tarafından verme ve beni zor bir hesaba çekme der. yedi. Başını mesederken Allah'ım beni rahmetinin içine koy, üzerime de bereketlerinden indir der. sekiz. Kulaklarını mesederken Allah'ım beni hak sözü işitip de onun en güzeline uyanlardan yap der. dokuz. Boynunu mesederken Allah'ım bedenimi cehennem ateşinden azat et der. on. Ayaklarını yıkarken Allah'ım bir takım ayakların kayacağı günde ayaklarımı Sırat Köprüsü üzerinde sabit kıl der. Duaların Arapçaları için lütfen kitaba müracaat ediniz. Vasıf bakımından abdestin nevileri. yüz kırk iki. Abdestler vasıfları ve gerekli olmaları bakımından üç kısma ayrılır. bir. Farz olan abdestler. Bunlar Müslümanların namaz kılmak, tilavet secdesi yapmak veya Kur'an-ı Kerim'i elleriyle tutmak için alacakları abdestlerdir.
iki. Vacip olan abdestler. Kabe'yi sadece tavaf etmek için alınan abdestlerdir. üç. Mendup olan abdestler. Bunlar sırf temiz bir hal üzere bulunmak, bunlar sırf temiz bir hal üzere bulunmak, ezbere Kur'an okumak, ezan okumak, kamet getirmek, din ilimlerini okuyup okutmak, din kitaplarını tutmak, cenazeyi yıkamak ve ardından yürümek veya öfkeyi sindirip yok etmek için alınan abdestlerdir. Herhangi bir hata arkasından alınan abdestler de bu kısımlardandır. Bu gibi maksatlarla alınan abdest ile namaz kılınabilir. Kur'an ele alınabilir.